İnternet konusu arkadaşlar çok tehlikeli bir konu. Ve çoğunlukla bakın dikkat edin, bu konuya giriyorum ve girmek zorundayım. Arkadaşlar internet konusu yani çoğunlukla insanların mesela kültürel, yani dine bırakın yani kültürel veyahut da güzel işlerden faydalanma konusu internette az arkadaşlar. Yani diyelim ki insanların güzel işlerde, faydalı işlerde faydalanması diyelim ki barakallahu fikum nedir arkadaşlar? %30. Yani %70'i faydasız işlere bakıyorlar. Ne gibi? Dizi film. Ne gibi mesela ne gibi insanları güldüren, zırvalayan hareketler anlaşıldı. Yani bu olaylar arkadaşlar bakın ne yapıyor? Beynin küflenmesine sebep oluyor. Zihnin küflenmesine sebep oluyor. Aklın küflenmesine sebep oluyor. Kalbin kirlenmesine sebep oluyor. Çünkü senin kalbin, senin beynin bu işler için yaratılmadı. Sen beynini arkadaşlar, kalbini küfletiyorsun. Yani neden? Çünkü lazım veyahut da faydalı olmayan fuzuli işlerle dolduruyorsun. Tabii buzdolabını nasıl fuzuli işlerle doldurursan hiç şüphesiz ki evet o buzdolabında bozukluk olur. Koku bakımından. İşte beynini de bu şekilde bozuyorsun. Kalbini de bu şekilde bozuyorsun. Aklını da bu şekilde bozuyorsun arkadaşlar. Tamam? Bu yüzden dolayı insanların çoğu şu anda ne yapıyor arkadaşlar? İnternette mesela en azından yani insanların çoğu, tamam sıradan insanlardan bahsediyorum ben. Arkadaşlar evet ne yapıyorlar? Yani yaklaşık olarak günde 6 saat 7 saat internette vakitlerini kaybediyorlar arkadaşlar. Aslan güzel işlere baksalardı, ümmete faydalı olarak işlere baksalardı aslan bu durumda olmazlardı. Ne ekonomik bakımından, ne de bilgi bakımından, ne de kültürel bakımından. Anlaşıldı arkadaşlar barakallahu fikum. Ama ne yapıyorlar? Barakallahu fikum. Ne yapıyorlar arkadaşlar? Faydasız olan işlere bakıyorlar. Tabii hele hele o kısa mesela kısa videolar. Ne yapıyor arkadaşlar barakallahu fikum? İnsanların ilgisini çekiyor. Dopamin neyi yükseltiyor? Dopamin hormonunu yükseltiyor. Dopamin hormonu saadet arkadaşlar. O inince bir dakika bitince diğer yani dopamini yükseltmeye ihtiyacı var. Tekrar ikinci videoya geçiyor. Ta ki üçüncü videoya geçiyor. Ta ki dördüncü videoya geçiyor. Ta ki beşinci videoya geçiyor. Dopamin bu şekilde yüksek kalıyor. Ama vakti hedere meder olmuş oluyor. Anlaşıldı? Hedere meder olmuş oluyor. Bir şey istifade ediyor mu? Etmiyor. Mesela örnek olarak vereyim. Yani bu gibi hareket, bakın dikkat edin. Bu gibi bir hareket arkadaşlar. Mesela hatta ilimsel olsa dahi. Bakın nasıl olur? Mesela sen bir odanın içerisindesin. Yani interneti örnek veriyorum. Bir dakikalık işlere bakıp sonra bir dakikadan başka bir dakika, sonra başka bir dakika audioya yükselme. Sonra, ha ne gibi mesela?
Sen mesela bir karanlık, yani diyelim ki sen bir karanlık odanın içerisindesin. Önünde kitap var. Tamam, ilimsel bir kitap. Şimdi her dakika <laughs> lambayı açıp kapatsan o kitaptan yani bir şey istifade edebilir misin? Yani okumaya çalışıyorsun, lamba açılıyor. Kapanıyor. Okumaya çalışıyorsun, lamba kapatılıyor. O tamam, yani hiç şüphesiz ki arkadaşlar kitaptan bir şey istifade edilmiyor. İşte beyin de internet konusunda bu şekilde oluyor arkadaşlar. Tamam. Evet arkadaşlar, bu yüzden dolayı dikkat edilmesi, sınırlandırılması lazım. Sınırlandırılması lazım arkadaşlar. İlla ki insan, yani bizler öyle kişiler tanıyoruz ki bakın dikkat edin. Gerçekten var yani, görmüş olduğumuz kişiler var. Bakın mesela doktorlar var. Tamam. Çalışan doktor arkadaşlarımız var. Arkadaşlar yalnızca neler var? WhatsApp'ları var. Aileleriyle yazışmak için yalnızca. Niye? Ama baktığımız zaman ailelerine çok mutlular. Yani saadet içerisindeler. Yani mesela kendileri Kur'an ezberlemiş. Doktor Kur'an ezberlemiş. Anlaşıldı? Ve ilimle uğraşıyor mesela. Anlaşıldı? Ve hiç şüphesiz ki sen oturduğun zaman onunla ondan istifade ediyorsun mesela. Anlaşıldı? İlimsel bakımından ve bilimsel bakımından ve şeriatsal bakımından. Niye vaktini bu gibi hurda işlerle yani ne yapmıyor arkadaşlar? Barakallahu fikum, harcamıyor. Tamam? Yani kitap okuyor. Bu yüzden dolayı sizlere internetten kitap okumayı değil, direktmen kitaptan kitap okumayı sizlere hiç şüphesiz ki öneriyoruz. O başka bir konu. Tamam arkadaşlar? Dopamin. Anlaşıldı dopamin. Dopamin o beyinde olan bir arkadaşlar hormon maddesi. Yani dopamin azaldığı takdirde Parkinson hastalığına yol açabiliyor arkadaşlar. Tabii o yani aynı şekilde stres, depresyon hastalığı giriyor işte bakın. Ama işte o yani subhanallah sizler de o ilim öğrencilerinde o hormonu yükselten olay ilim. Allahu Ekber. Ha? Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. O hormonu yükseltmek istiyorsa arkadaşlar ki o hormonun yani gerçekten de vücuda ihtiyacı var arkadaşlar. İşte o hormon nasıl yükselir? Zikrallah. Yani ilim öğrenmekle. Anlaşıldı arkadaşlar barakallahu fikum. Bu yüzden dolayı dostlarım diyor ki men seleke tarikan yeltezmisu bihi ilmen sehalallahu lehu tarikan bihi ilel cennet. Aynı şekilde ala bi zikrillahi tatmainnul kulub diyor Allah Azze ve Celle. Çoğu ayetler, hadislerde bu şekilde zikrediliyor arkadaşlar. Anlaşıldı?